Vakti zamanında bir köyde bir dede yaşarmış. Her hikayede olduğu gibi. Yalnız. Derme çatma bir evde. Bir gün torunları ziyarete gelmiş dedeyi. Oturmuşlar evin önünde kulübeye bakıyorlar. Karşıda kulübe. Köpek kulübesi. Köpeklerden biri siyah, diğeri beyaz. Torun sormuş, dedeciğim bunlar o yüzden mi kavga ediyor? Biri siyah, diğeri beyaz diye mi? Gülümsemiş dede. Onlar sürekli mücadele içinde demiş torunlarım. İyilikle kötülük gibi. İçimizdeki iyilik ve kötülük gibi. Sürekli bir didişme, çatışma, mücadele içerisinde diğer torun atlamış. Dedeciğim bir mücadele varsa bir kazanan da vardır değil mi? Olmaz mı demiş dede. Tabii ki. İki torun aynı anda sormuşlar. Dedeciğim bu mücadeleyi kim kazanır? Bakmış dede torunlara. Gene bilgece gülümseyerek. Ben hangisini daha fazla beslersem o kazanır demiş torunlara. Biz de bugün içimizdeki iyiliği besledik. Bugün kötülük kaybetti. Ha, bu mücadele hiçbir zaman bitmez. İnsan içindeki iyiliği beslediği ölçüde insandır çünkü. 12B sizinle gurur duyuyorum. Benim lahmacunumu kim yedi lan?
Hocam siz yemeyince ben yedim hocam.
Afiyet olsun koçum.
Gelsin,
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.
gelsin, hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.